Çınar Efe, arabalarını mı almak istiyorsun?
Efendim. Evet.
Baba da sana yardım mı edecek? Hadi alın bakalım arabaları. Köpek balığı geliyor. Toplayın ayaklarınızı. Isırabilir. Köpek balığı dolanıyor. Görüyor musunuz köpek balıklarını? Köpek balığı gitti Çınar. Hadi al bakalım oyuncaklarını. Babası sen de yardım et. Oyuncakları toplamaya devam ediyoruz. Köpek balığı geliyor.
Ama.
Isırma, ısırabilir. Ayakların yere değmesin. Oralardan da dolanıyor. Biraz daha yükseklere çık. Köpek balığı geliyor. Babanın yanına gel.
Ama arabalarım.
Görüyor musunuz köpek balıklarını?
Evet. Dolanıyorlar.
Köpek balıkları gitti. Hadi bakalım oyuncaklarınızı toplayın. Evet, arabaları mı topluyorsunuz? Aa, köpek balıkları yine geliyor. Çınar ayaklarını topla, baban gibi. Gördün mü bu köpek balığını? Dolanıyor. Çınar köpek balıkları hala geziniyor. Oyuncakların kaldı. Görüyor musunuz köpek balıklarını?
Evet.
Gitti köpek balıkları. Hadi oyuncakları tekrar toplayalım. Evet. Oo. Ne güzel arabalar varmış. Eyvah! Köpek balıkları yine geliyor.
Hayır.
Eyvah, ana arabanı düşürdün. Aldı baban. Köpek balıkları geliyor.
Bana bakın.
Çok yukarılara çıkma. Oralara gelmez köpek balıkları. Hala dolanıyor Çınar. Görüyor musun köpek balıklarını?
Evet.
Evet.
Yok, gitmiyorlar bunlar bu sefer. Hala dolanıyor Çınar. Hangi arabaların kaldı?
Onlar.
Göremiyorum seni.
Buradayım.
İn, köpek balıkları gitti, gidiyorlar. Evet. Bakalım.
Aman.
Köpek balıkları gitmişken Çınar Efe arabalarını alıyor. Babası da yardım ediyor. Geliyor. Çabuk olun. Evet, köpek balığı geldi.
<laughs> Bence de köpek.
Köpek balığı dolanıyor. Ne güzel dolanıyorlar.
Dolanıyor hala köpek balıkları.
Hayır.
Çınar yukarı çık, köpek balıkları geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor köpek balığı.
Anne.
Bu sefer uzun sürdü sanki bu köpek balıkları Çınar. Çınar köpek balıklarından korkmuyor. Arkadaşlar bunlar gerçek, gerçek köpek balığı değil, efekt sadece. Çınar o yüzden korkmuyor. Evet, köpek balıkları gitti. Bakalım ne kadar kaldı oyuncaklarınız. Aa, az kalmış oyuncak. Eyvah, köpek balığı geliyor. Çınar arabasını düşürdü yine. Çınar, Çınar köpek balığı geliyor. Yanaşıyor, çabuk. Köpek balığı geldi. Bekleyeceksiniz köpek balığının gitmesine. Çınar çık yukarı, çık çık.
Anne.
Çık yukarı. Yukarı çık. Köpek balığı geliyor, çık. Dolanıyor köpek balığı. Ayaklarını kaldır. Kaldır ayaklarını.
Dur.
Kaldırdın mı? Çok az araban kaldı orada. Bir tane de matkapım var. Evet, köpek balığı gitti. Çabuk.
Aldım. İki tane aldım.
Arkada bir tane pijamaskeli arabanız var. Aldınız mı arabaları? Bakalım başka bir şey kaldı mı yerde? Oyuncak sepetini al şimdi. Oyuncak sepetini arabaları doldur bakalım. Çınar çabuk, köpek balığı geliyor. Köpek balığı geldi. Çınar koltuğa çık, yanaşıyor, koltuğa çık. Koltuğa çık. Çınar köpek balıkları arabalarını alsın mı?
Hayır.
Köpek balığı hala dolanıyor. Bakıyor musunuz köpek balıklarına? Çınar, babası köpek balıklarını görüyor musunuz dolanıyor?
Görüyoruz, dolanıyorlar.
Çınar sen görüyor musun? Evet, köpek balıkları gitti Çınar. Artık rahat rahat oynayabilirsiniz. Hadi bakalım, hoşça kalın diyelim.